Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi akşamlar. Alican yine işten geldi. Bugün çok neşeli bir gün geçirdik. Bugün bir artık acil şura toplantısı yapmam lazım. Şu anda ben evdeyim. Mersin'de değilim. Yolda da değilim. Bugün çok acayip bir gün oldu. Teşekkür ederim hepinize. Beni gülmekten öldürdünüz. 8 saat çalıştım. Hiçbir şeyden haberim olmadı. Koptum neredeyse. 1 Nisan şakası yapalım dedim. O da tuttu. Ben tutmaz sandım, bir deneyim dedik ama oldu. Neyse bakayım. Onun için sizden özür diliyorum. Bu videoyu özür için yaptım. Benim kalbimde kötülük yok. Ben sadece gülmek için. Ağzımdan çıkan ne kötü laf olsun, laf takmayı fazla severim ben. Onun için hiç öyle kötülüğünü takmıyorum yani. Ben şamatayı sevdiğim için. Ben böyleyim. Ben buyum. Hakkı Bulut der ya ben buyum diye Zerrin Özer. Ha işte. Ben buyum arkadaş. İşim, gücüm akşama kadar şamata, tantana. Değilse buralarda Almanya'da olmuyor işte, çalışılmıyor. Onun için bakalım şuradan biraz müzik açalım arkamızdan. Kim olur tabii. Tanıdınız değil mi? Benim ustam olur bu ustam. Nevzat Abay abim bir, Adnan Koçlar kardeşim iki. Gel de yerinde dur. İşte böyle araba sürerim ben akşama kadar. Ne yapayım, ne bok yiyeyim, başka türlü olmuyor. Fazla güldüremeyeceğim. Pek gülecek bir şeyim yok çünkü yorgunum. Daha bir şey yemedim. Suyum yine yok. Her zamanki gibi. Ulan insan bir su neyi yapar ya, neyse. Uçakta da yokmuş. Hostes de vermedi. Bir çay verdi, yeşil çay, o da iyi değilmiş. <laughs> Neyse bam. Bugün de böyle gitti. Bir videoyu hak ettiniz, onun için yapıyorum. Neyse, konuşacak lafım yok. Und başka ne diyelim arkadaşlar? Yine hepinize selamlar. Beni hiç bırakmıyorsunuz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Ama neşeli oluyor işte, gördünüz. Yollara gidersem bir şeyler yapacağım. Ümit'in navigasyonu bende. Bir yerlerde yanlış gidip onu konuşturmam lazım. Onun için şu anda gittiğim yer otoban gerekmiyordu. Bakalım haftaya. Yip Adnan abi. Gel de dur işte ya. Böyle araba sürüyor. Sağ olasın Adnan Koçlar abi. Biraz da dans edek. Bakalım ne varmış partide.
Utanıyorum, gözlük takmam lazım. Biraz ses açalım. Bir numaralı dansöz. Uçuyorum, uçuyorum DHL'le uçuyorum Amerika'ya. <laughs> Sağ olun, var olun. Alkışlamaya gerek yok. Finito.